Herkese merhaba. Saçlarımı önce tarayarak başlıyorum. Saçlarım çok fazla olduğu için ikiye ayırıyorum gördüğünüz gibi ve bunu bir toka yardımıyla tepemde tutturuyorum. Bu saçımı düzleştirirken bana yardımcı olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra saç düzleştiricimi aktive ediyorum. Aynı zamanda nemlendirme kısmını da açıyorum. Böylelikle saçlarımı yanmadan düzleştirebileceğim. Tekrar saçlarımı tarıyorum ve saçlarımı düzleştirmeye başlıyorum. Akıllı düzleştirici denmesinin sebepleri saçtaki nemi algılayıp ona göre ısı vermesi. Gerçekten ben de ona dikkat ettim. Hiçbir şekilde diğer düzleştiricilerde çıkan buhar, yani yanıyormuşçasına buhar çıkması bunda gerçekleşmedi. Ve daha fazla sağlıklı göründü saçlarım düzleştirdikten sonra. Bugünkü saç modelime gelirsek eğer, saçlarımın hepsini düzleştirdikten sonra ön kısımdan iki parça alıp onları öreceğim ve kendi saçlarımdan taç yapacağım örgüler sayesinde. Bunu da zaten nasıl yaptığımı göreceksiniz saç düzleştirme işi bittiği zaman. Örgülü bir saç modeli tercih etmemin sebebi 2015'te örgülü saçların çok trende olması. Bu trende de çok yakışacağını düşündüm yaptığım saç modelinin. Onun dışında bu yarışmayı hazırlarken Philips sizi de düşündü. Bizimle birlikte yarışmaya katılabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken Benim Zamanım hashtag ile bana beğendiğiniz saç modellerinin resmini sosyal medyadan yollamanız. Hem Benim Zamanım hashtagini kullanacaksınız hem de beni etiketleyeceksiniz. Philips jürisi de içinizden birini seçecek ve o seçtiği saç modelini ben sizler için tekrar videoya alacağım. Eğer ki Philips jürisi beni destekleyen takipçilerimden birini seçerse sizinle koca bir gün güzellik günü geçireceğiz beraber. Onun dışında da 10 kişiye teselli ödülü olarak bu akıllı düzleştirici için Philips %20 indirim verecek. O yüzden bence hemen katılmalısınız. Örgüleri çok anlatmadım çünkü normal bildiğimiz üçlü örgüyü yapıyorum. Ve ondan sonra saçlarımı ördükten ve lastik bir bantla bağladıktan sonra saçlarımı iyicene açıyorum örgülerimi olabilecek en geniş halinde ve gördüğünüz gibi taç yapıp firketeleyeceğim. İstediğiniz şekilde saçlarınızı firketeleyin ve önden saç bırakıp bırakmamak da sizin elinizde. Benim çok fazla katım olmadığı için çok fazla bir saçımı göstermedim ben. Tamamıyla sanki başka bir doğal olmayan bir saç bandı takmışım gibi yaptım örgülerimi ve bunun için de çok fazla firkete kullandım. Zaten göreceksiniz.
Benim saçlarım çok uzun ve çok kalın olduğu için en çok örgüleri yerleştirmede sıkıntı çektim. O yüzden de firketeliyorum, yüzüme düşüyor <laughs> gördüğünüz gibi. Ve istediğim kalınlığa ve istediğim şekli gelene kadar da bu işlemi devam ettireceğim. Neyse ki bu düzleştirici, diğer düzleştiriciler gibi benim saçlarımda yapay bir şey oluşturmadığı için işim çok daha kolaylaştı açıkçası. Aklınızda bulunsun. Çok daha doğal bir bitiş sağladı benim saçlarıma.
Saç lastiğinin görünmesini istemediğim için lastiği çıkartıp onu da diğer örgümün altına firketeliyorum. Bunu iki taraf için de yapacağım. Örgülerimi istediğim şekilde firketeledikten sonra en son olarak tekrar saçımı düzleştireceğim ve bu pratik ve şık saç bitmiş olacak. Bence çok güzel, günlük kullanım için çok çok uygun ve maksimum 15 dakikanızı alacak bir saç modeli. Dediğim gibi benim zamanım hashtag ile beni tagleyerek istediğiniz saç modellerini bana yollamaya başlayabilirsiniz. Twitter ve Instagram'da da aşağıda bulabileceğiniz linklere beni tagleyebilirsiniz. Ben de bu tatlı challenge için sevgili Şule Karaok'u tagliyorum. Onun yapacağı saçı çok merak ederek bekliyorum. Saçım bitmiş halde böyle. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Benim zamanım hashtag ile bana yollayacağınız saç modellerini sabırsızlıkla bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.